Merhaba shiftdelete nokta net izleyenleri, ben Tolga Cem Küçükyılmaz. Bu videomuzda Sony Xperia Z beş Premium'u inceliyoruz. Sony Xperia Z beş Premium adından da anlaşılacağı gibi Xperia Z beş ailesinin en üst seviye modeli. Daha önce Xperia Z beş ve Xperia Z beş Compact cihazlarında incelemiştik. O videolara da yukarıdaki bilgi etiketlerinden gidebilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca Xperia Z beşin uzun kullanım test videosunu da sizler için çekmiştik. Ona da yine bilgi etiketinden gidebilirsiniz. Yani Xperia Z beş ile ilgili uzun kullanım test videomuzu da oradan görebilirsiniz. Genel olarak Xperia Z beş ailesiyle ilgili fikirlerimiz var. Xperia Z beş ailesi genel olarak Snapdragon sekiz yüz on işlemci platformunu kullanıyor. Tasarım anlayışları da benzer. Sadece büyüklük farklılıkları var. Bunların haricinde kullandıkları kamera özellikleri de birbirine benziyor. Xperia Z beş Premium biraz daha bataryası ve dünyada ilk defa bir akıllı telefonda kullanılan dört K ekranıyla öne çıkmayı başarıyor. Dilerseniz lafı çok da fazla uzatmadan Xperia Z beş Premium incelememize başlayalım. Xperia Z beş Premium esasında tasarım olarak Xperia Z beşe oldukça benziyor. Z beşin daha büyük varyantı. Çünkü beş nokta beş inçlik bir ekranı var. Telefon daha da büyük bir şekilde karşımıza çıkıyor. İncelediğimiz Z beş Premium altın renginde, e, gri ve siyah seçenekleri de var. E, tabii zevkinize göre hangi rengi seçmek isterseniz, e, tercih size kalmış. E, altın rengi ama iç kısmına baktığınızda telefon yine siyah. Telefonun üst kısmında üç buçuk milimetrelik jack girişi var. Bir tane mikrofon e, konumlandırılmış. E, sağ tarafta güç butonu ve parmak izi sensörü yine konumlandırılmış. E, ses kısıp açma ve bir Sony klasiği olan deklanşör tuşu da sağ kısımda bulunuyor. Altta e, askılık takabileceğiniz bir aksesuar girişi, kameralara genellikle takılabilir. Bir de e, micro U S B girişi var. Ee, sol tarafta da hafıza kartı ve sim kart takabileceğiniz bir e, kapaklı port bulunuyor. Telefonun genel olarak e, tasarımsal özelliklerinde Xperia Z beşten büyük bir farklılığı yok. E, telefon beş nokta beş inç ama beş nokta beş inçlik bir telefondan daha büyük yer kapladığını söyleyebilirim. Yani, e, beş nokta yedi inçlik bir Galaxy, e, Note beş örneğin, e, bundan daha ufak bir telefon diyebiliriz. E, telefonun biraz, e, özellikle alttan ve üstten çerçeve boşluğu, e, biraz fazla. Ee, örnek olarak, e, karakter, tasarım karakteri olarak biraz, e, iPhone altı S Plus'ı, e, benziyor. Tabii tasarımla, görsellikle hiçbir alakası yok ama telefonun boyutları itibariyle, e, büyüklüğüyle beraber beş nokta beş inçlik bir telefon, e, alttan ve üstten olan boşluklarla beraber bu kadar büyüyor. E, aynı iPhone altı S Plus ya da altı Plus'ta, e, boyutla ilgili ne diyorsak bu telefonda da onları diyebiliriz. E, telefonun kalınlığı yedi nokta sekiz milimetre, yani, e, ince bir telefon, kalın bir telefon değil. E, ağırlığına baktığımızda da yüz seksen gramlık bir ağırlık var. Ya beş nokta beş inçlik bir telefon için bir tık hani ağırlık yüksek gibi gelse de elinize güven veren bir telefon. Yani hani yüz seksen gram çok büyük bir dezavantaj oluşturmuyor ama e, hani mesela L G V onu da incelemiştik. L G V on yüz doksan grama yakın bir ağırlığı vardı. O telefon kendini daha da bir ağırlık hissettiriyordu. E, bunda o kadar böyle bir yüz seksen gramı size çok büyük bir hisse, his, e, hissettirmiyor. Yani o yüz seksen gramı çok anlamıyorsunuz. Tasarımla ilgili konuşmaya devam edelim. Cihazda hani Gorilla Glass diye adlandırılmayan ama Sony'nin yıllardır kullandığı, e, çizilmelere karşı dayanıklı bir camı kullanılıyor. E, ön camda zaten Xperia Z beşte de çok büyük bir çizilme sorunu yaşamamıştık. Sağlam bir kasası var Xperia Z beş ailesinin. Genel olarak tasarımla ilgili diyeceğimiz, e, çok çok fazla bir şey yok. Ben, e, Xperia Z beş ailesini şık buluyorum. Tabii altın rengini çok, e, şık bulmadım. Hani, e, altın böyle biraz özellikle arka tarafı, e, hani biraz zorlama gibi. Galaxy S altı Edge, Galaxy S altı ve Note beşlerdeki altın rengini de çok sevmiyorum. Ama dediğim gibi bu zevk renk bazı insanlar seviyordur. Ben hani telefon alacak olsam, e, siyahını alırdım. E, Xperia Z beşin tasarımı ile ilgili diyeceklerimiz bunlar. E, tasarımda hani biraz daha ekleyebileceğimiz parmak izi sensörü olabilir. Parmak izi sensörü yanda, e, çok rahat bir şekilde açılıyor. Hatta sanki Xperia Z beşe göre biraz daha buton büyütülmüş, e, kasa büyüdüğü için. Hani çok rahat bir şekilde parmağınızı algılayabiliyor. Bu noktada parmak izi sensörü konusunda da, e, diğer telefonlardan hızlı hareket ettiği, hızlı tepkimede bulunduğunu söyleyebilirim. Gelelim ekrana. Xperia Z beş Premium'un en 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 önemli noktası ekranı. Dünyada ilk defa dört K çözünürlüğe sahip bir ekran, e, kullanılmış. Yani panel dört K çözünürlüğe sahip. Fakat burada bir, e, ilginçlik var. Nedir bu ilginçlik diyecek olursanız, telefon, e, normalde Full H D ekran çözünürlüğünde çalışıyor. Yani, e, şu anda screenshot aldık. Screenshotların detaylarını da ekranda görüyorsunuz. E, herhangi bir uygulamanın içinde ya da arayüzde, e, yaptığınız ekran kaydı bin seksen p olarak gözüküyor. Yani Full H D bir ekranınız var. E, zaten performans testlerinde de Xperia Z beşten daha performanslı ya da daha düşük performanslı değil. Bunun da, e, ce-, neden olduğunun cevabı, e, ekran çözünürlüğünün Full H D olmasından kaynaklanıyor. Yani, e, dört K çözünürlüğü tam olarak bizlere vermiyor. Bunun da sebebi Android beş nokta bir nokta bir yazılımıyla geliyor. Android beş bir sürümüyle beraber, e, dört K ekran native olarak desteklenmiyor. E, evet, dört K görüntü kaydedebiliyorsunuz ama iki K'ya kadar ekranlara görüntü verebiliyorsunuz. Burada, e, Android altı sıfır ile beraber, e, dört K desteği gelecek. E, yani Android altı sıfır güncellemesinden sonra, e, büyük ihtimalle telefon, e, dört K görüntüyü arayüzde bizlere gösterecektir diye düşünüyoruz. Peki dört K görüntü nerede, e, aktif oluyor? Hemen onun da cevabını verelim. Eğer bir fotoğraf çektiniz, o fotoğrafa bakıyorsanız ya da, e, telefonun albüm, e, programındaysanız dört K görüntüyü elde edebiliyorsunuz. Çünkü, e, orada Android'in size verdiği değil, uygulamanın verdiği, yani arada bir optimizasyonla beraber dört K çözünürlüğü görebiliyorsunuz.
Android desteklemediği için dört K ekran çözünürlüğünü şu anda tam olarak kullanamıyoruz ama e, dediğim gibi e, ekran Full H D olduğunda da e, herhangi bir negatiflik bizlere hissettirmiyor. Zaten hep diyorum beş nokta beş inçte Full H D ve iki K ekran arasındaki farkı çok gözle anlayamıyorsunuz. Hani dört K olsa evet anlayabilirsiniz belki ama hani dediğim gibi Full H D olduğunda da görüntü kötü değil. Gayet güzel bir görüntüsü var. Çok da anlamıyorsunuz. Peki bu ekran dört K görüntü verseydi, e, P P I de-, değeri ne olacaktı? Hemen onu da söyleyeyim. sekiz yüz altı P P I gibi çılgın bir P P I değeri. Yani inanılmaz bir, e, yüksek çözünürlükten bahsediyoruz. Yani televizyonlarda o elli beş inçlik, altmış inçlik, elli inçlik televizyonlardaki o dört K görüntüyü şu kadarcık beş nokta beş inçlik ekranda, e, gördüğünüzü düşünün arkadaşlar. Yani gerçekten, e, başarılı. Tabii gerekli mi sorusu ayrı bir soru ama, e, bence dört K ekrana geçiş sürecini hızlandıracak bir, e, karar olmuş. Ama telefon şu andaki haliyle, e, Full H D görüntü veriyor ve bize dört K görüntüyü sadece, e, albüm uygulaması ve bazı özel Sony uygulamalarında veriyor. E, önümüzdeki dönemde, e, Android altı sıfır ile beraber dört K desteği geldiğinde Sony telefona, e, dört K arayüz desteği verecek mi göreceğiz. Çünkü Snapdragon sekiz yüz on acaba performansı negatif etkiler mi gibi, e, düşünceler de oluyor bazen. Ama ne olursa olsun L G G üçten bu yana, e, mesela L G iki K ekran kullanıyor. Snapdragon, e, sekiz yüz bir çok güçlü bir işlemci değildi ama iki K ekranla başa çıktı. Ben sekiz yüz onun da dört K ile, e, yine yeterli sonuçlar verebileceğini düşünüyorum. Çünkü grafik işlemcisi başarılı. Ekranı da bir noktada bırakalım ve donanım özelliklerine geçelim. Donanımda, e, Xperia Z beşten çok büyük bir fark söyleyemiyoruz. E, cihazda üç gigabayt RAM var, otuz iki gigabayt dahili depolama var. Yine gücünü Snapdragon sekiz yüz on işlemcisinden alıyor. Snapdragon sekiz yüz on işlemcisi, e, ARM Cortex A elli yedi çekirdeğinden dört tane çekirdek kullanıyor ve bunlar iki gigahertz hızında çalışıyor. Yine dört bir çekirdek, e, dört çekirdeği de ARM Cortex A elli üç tabanlı. E, bunlar da bir nokta beş gigahertz hızında çalışıyor. Yani toplamda sekiz çekirdek hızında çalışan bir işlemcimiz var. E, Adreno dört yüz otuz grafik işlemcisini kullanıyor. Diğer Snapdragon sekiz yüz sekiz ve sekiz yüz onlu telefonlarda dediğimiz gibi biraz ısınma sorunu var. Yani telefonun ısındığını hissediyorsunuz ve ısındıkça performansta da, e, düşüşler olabiliyor. Yani, e, sürekli test yapın. beşinci testten sonra artık puanların biraz daha düşmeye başladığını görüyorsunuz arkadaşlar. Ama hani kullanımda bunu çok fazla etkilemiyor. Yani sadece uzun süre Dominations gibi strateji oyunlarını oynadığınızda bayağı bir ısınmaya başladığını görüyorsunuz ve ondan sonra artık biraz performans düşüyor. Çünkü işlemci, e, daha düşük frekanslara kendini düşürüyor ısındığı için. Dilerseniz, e, oyun oynayalım. Telefonun ısısını ölçelim. Daha sonra performans testlerine bakıp devam edelim.
Performans testlerine bakacak olduğumuzda her zamanki gibi ilk testimiz Basemark X. High Quality'de aldığımız testlere göre yirmi iki bin altı yüz yetmiş dokuz puan alıyor incelediğimiz Xperia Z beş Premium. Xperia Z beşe baktığımızda aynı testten yirmi üç bin yedi yüz otuz dört puan almış. Yani yaklaşık bin puanlık bir fark var. Bu bin puanlık fark da telefonlar arası ısı değişkenliğine ve anlık değişimlere, e, bağlı olduğunu görüyoruz, düşünüyoruz. Ee, diğer amiral gemileri bu testlerde neler yapmış? Mesela Samsung Galaxy S altı Edge yirmi yedi bin yüz yirmi altı puan almış. Galaxy Note beş ise yirmi altı bin üç yüz yirmi üç puan gibi skorlar almış. Basemark O S'e baktığımızda burada da, e, genel overall score'a baktığımızda bin altı yüz elli bir puan alıyor. Burada, e, işletim sisteminin stabilitesi çok önemli. Hani donanımdan ziyade kullanılan yazılım çok önemli. Mesela Samsung Galaxy, e, Note beş aynı testten bin altı yüz doksan yedi puan almış. Yani, e, o işlemci gücündeki farkı mesela burada, e, Sony kapatmış. Ayrıca neredeyse öne bile geçmiş. E, stabil çalışan bir arayüze sahip.
üç D Mark'a baktığımızda yirmi iki bin üç yüz kırk puan alıyor. Aynı testte Xperia Z beş yirmi bir bin puan almış. Burada da tabi, e, ısı farklılıkları var. Biz telefon çok ısındığında test yaptığımızda on sekiz bin skorlar, e, aldığını görüyorduk. Diğer bir testimiz P C Mark Work. Burada da, e, dört bin dokuz yüz yetmiş yedi puan aldığını görüyoruz. E, burada yine Galaxy Note beş beş bin iki yüz yirmi dört puan almış bu testte de. Diğer testlere bakacak olduğumuzda Geekbench'te, e, altı yüz seksen bir puan alıyor tek çekirdekte. Çoklu çekirdek puanının da üç bin elli iki olduğunu görüyoruz. Aynı testten Xperia Z beşte benzer puanlar almış. Burada Galaxy Note beşe baktığımızda, e, tek çekirdekte bin iki yüz seksen iki, çoklu çekirdekte de dört bin puan seviyesinde bir puan aldığını görüyoruz. Yani burada da biraz işlemci performans farkı ortaya çıkmış arkadaşlar. Son olarak grafik testine bakıyoruz. G F X Bench üç sıfırda Manhattan'da bin seksen p off screen'de yirmi üç F P S, on screen modunda ise yirmi beş F P S almış incelediğimiz cihaz. Peki, e, diğer amiral gemileri ne gibi skorlar almış? Onlara da hızlıca bakalım. Samsung Galaxy Note beşe baktığımızda off screen modunda yirmi beş F P S alıyor. Yani benzer bir skor almışlar. Yalnız on screen modunda, yani iki K çözünürlükte on beş F P S'ye, e, düşüyor. Yani iki K çözünürlük farkından dolayı puan bayağı bir düşmüş bu noktada. Evet arkadaşlar, test tablolarını da gördük. Test tablolarına baktığımızda da Sony Xperia Z beşten herhangi bir, yani çok büyük bir farkı yok. Oluşan farklılıklar da, e, ya telefon daha soğuk olduğu için yüksek puan almıştır ya daha sı-, sıcak olduğu için düşük puan almıştır. Android'de bu dengeyi çok kuramıyorsunuz. Telefonu açıp kapattığınızda bile skorlar değişebiliyor arkadaşlar. O yüzden performans testlerine değil de bizlere neler sunduğuna biraz da bakmak gerekiyor. Gelelim bağlantılara. E, bir akıllı telefonda bağlantı oldukça önemli. E, cihazda, e, Bluetooth dört nokta bir bağlantısı var. E, ayrıca, e, Wireless sekiz yüz iki on bir A, e, A C desteği de var. E, D L N A ve, e, Wi-Fi Direct gibi teknolojiler de kullanılıyor pek çok telefonda olduğu gibi. G P S, N F C, F M radyo, bunların hepsi var. Ayrıca micro U S B'den M H L üç desteği de var. E, yani, e, görüntüyü H D M I gibi aktarabiliyorsunuz. Ayrıca U S B host özelliği de var. Yani U S B on the go gibi pek çok cihazı da bağlayabiliyorsunuz. Kutu içerisinden de, e, çevirici çıkıyor. Yani U S B host olarak da kullanabiliyorsunuz. Bu da güzel bir detay. E, hatta, e, telefonun geniş bataryasından dolayı atıyorum bir, e, harici U S B bellek gibi ek aparatları da rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. E, cihazın bağlantı tarafında oldukça gelişmiş olduğunu söyleyelim. Ayrıca bunlara ek olarak yüksek çözünürlüklü Hi-Res audio desteği de var. E, özellikle Sony'nin yeni çıkardığı, e, Kendine özel, yani Xperia ailesiyle çalışan e, aktif noise cancelling özelliğine sahip kulaklıklarla beraber çok değişik bir e, aksesuar seçeneği var. Tabii bu kulaklıklar e, bazı cihazlarda çalışmıyor. E, ama iyi bir kulaklıkla high-res e, deneyimini yaşayabiliyorsunuz. Güzel performanslar veriyor. E tabii bunu daha önceki incelemelerde de söyledik. Her kulaklıkla deneyemiyorsanız ya da e, en iyi koşullar altında bazı şeyler geçerli oluyorsa hani bu çok halka yayılan bir çözüm değil. Ee, ama hani nereden nereye bakarsanız müzik kalitesinde belli bir noktadan sonra kaliteyi hissetmek çok zorlaşıyor. Hani audiofililer bilir. Ee, bir kablonun bile kalınlığı çok önemli oluyor ve yüzlerce dolar sadece bir kabloya harcayan insanlar oluyor ki ses kalitesini daha da arttırmak için. Bir noktadan sonra ses kalitesini arttırmak zorlaşıyor ve o kaliteyi çok iyi kulaklıklarla anca anlayabiliyorsunuz. Burada da high-res audio'yu iyice bir anlamak için telefondan çıkan kulaklığı değil de daha iyi kulaklık almanız gerekiyor. Cihazın kamera özelliklerine bakacak olduğumuzda Xperia Z beşteki gibi f iki sıfırlık bir diyaframa sahip yirmi dört milimetrelik yirmi üç megapiksel çözünürlüğünde bir kamera var. Bu kamera L E D flash ve otofokus özelliklerine sahip. Kullanılan sensör bir bölü iki nokta üç inçlik, gerçekten büyük bir sensör, ciddi bir sensör. Aynı zamanda video modlarına da bakacak olduğumuzda iki bin yüz altmış p yani dört K'da otuz F P S, bin seksen p'de altmış F P S ve yedi yüz yirmi P'de de yüz yirmi F P S'lik video çekim modları var. Ayrıca video çekerken de H D R çekim yapabiliyor. Ön kameraya bakacak olduğumuzda da f iki dört diyafram değerine sahip beş nokta bir megapiksellik ön kamera var. Bu ön kamera bin seksen p video çekip aynı zamanda H D R'lı da çekim yapabiliyor. Kamera ile ilgili deneyimlerimizi aktarmamız gerekirse de normalde gerçekten manuel modunda çok güzel fotoğraflar, çok ilginç fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Gerçekten fotoğraf çekim kalitesi çok başarılı. Her ne kadar yazılımsal olarak bir video stabilizasyon sistemi olsa da optik imaj sabitleyicisinin olmadığı hissediliyor video tarafında. Ayrıca manuel çekim modu güzel. Fakat otomatik çekim modu diğer Xperia Z beş ve Z beş Compact modellerinde dediğimiz gibi biraz daha geliştirmeye açık ama en son kamera uygulamasına gelen güncellemelerle beraber kamera deneyimi artmış gibi bizlere geliyor. Özellikle Android altı sıfır güncellemesiyle beraber kamera deneyiminin daha da iyi olacağını düşünüyorum. Yani kamera performansı özellikle manuel modda çok başarılı fakat dediğim gibi eksiklik olarak optik imaj sabitleyicinin olmaması ve otomatik çekim modunda yine bazı arada sırada çektiğiniz fotoğraflarda istediğiniz sonuçları alamayabiliyorsunuz. Manuel çekim modu her zaman çok daha iyi sonuç veriyor. Evet arkadaşlar, e, kamera kısmında da Sony Xperia Z beş ve Z beş Compact için dediklerimizi e, tekrarlıyoruz esasında. Çok çok büyük farklılıklar yok. Aynı e, özellikler devam ediyor. E, Cihazın Gelelim bataryasına. Xperia Z beşten, e, en büyük farkı bataryası. E, cihazda, e, üç bin dört yüz otuz miliamperlik bir batarya var. Yani yedi nokta dokuz milimetre, yedi nokta sekiz milimetrelik bir telefonda, e, yani böyle bir kapasitede bataryanın olması güzel. Yani hem amiral gemisi yapıyorsunuz hem de, e, bataryası bu seviyelere çıkmış durumda. E, yani beş nokta beş inçlik bir telefon için bu batarya iyi bir rakam. E, segmentinde beş nokta beş inçlik telefonlara baktığımızda, hatta beş nokta yedi inçlik telefonlara baktığımızda genellikle üç bin miliamperlik bataryaları çok da geçen markaların olmadığını görüyoruz amiral gemisi sınıfında. Burada üç bin dört yüz otuz miliamperlik batarya oldukça etkili. Bu etkisini de sizlere hissettiriyor. E, cihazda hızlı şarj özelliği var. E, Qualcomm'un, e, Quick Charge iki sıfır desteğine sahip. E, yüzde altmış şarjı otuz dakikada gerçekleştirebiliyor. Böyle bir özelliği var. Hatta kutusunun üzerinde de on dakikalık şarjla beş buçuk saat kullanın diyor. Tabii neye göre? Stamina moduyladır büyük ihtimalle. E, o kadar değil ama hızlı da bir şarjı oluyor. E, burada şarj konusunda, e, Sony'nin Xperia Z beş Compact ve Z beş videolarında da söyledik. Hatta L G'nin, e, Snapdragon sekiz yüz sekizli G dört ve, e, V on incelemelerinde de demiştik, bahsetmiştik. E, Snapdragon sekiz yüz ona çok yüklenmediğiniz sürece, e, çok güç tüketmiyor, kabul ediyorum. Ama oyun oynamaya başladığınız zaman, video çektiğiniz zaman, video izlemeye başladığınız zaman, yani işlemcinin kullanıldığı noktalarda telefon birdenbire ısınmaya başlıyor ve gerçekten güç tüketmeye başlıyor. E, ısındıkça güç tüketimi daha da artıyor. İşlemci biraz güç tüketir hale geliyor. O noktalarda, e, pil, e, tüketimi artıyor. Fakat ne olursa olsun üç bin dört yüz otuz miliamperlik bu batarya, e, stamina modu ve Sony'nin gerçekten stabil çalışan arayüzüyle birleştiği zaman ortaya iyi bir, e, pil ömrü bizlere çıkartıyor. Zaten, e, P C Mark skorunda görüyorsunuz arkadaşlar, e, rakiplerinden daha iyi bir skor aldığını, e, iddia ediyoruz, görüyoruz. Bu işlemci Snapdragon sekiz yüz on değil de sekiz yüz yirmi, belki yeni nesil sekiz yüz yirmi olsaydı bu bataryayla çok daha iyi skorlar alabilirdi. Ya da düşünsenize Snapdragon altı yüz on yedi kullanılan bir telefonda böyle bir batarya olsa, e, çok daha yukarı, e, seviyelerde bir pil ömrü bizlere sunardı. E, kısaca özetlemek gerekirse pil performansında iyi olduğunu söyleyebiliriz. Telefonla ilgili tüm özellikleri aktardık. Bir tek I P altmış sekiz sertifikasından bahsetmedik. Telefonda, e, I P altmış sekiz sertifikası var. Bu sayede suya karşı ve toza karşı dayanıklı. Ama, e, Sony hani bu noktada ben suya karşı, e, garanti vermiyorum diyor. E, yani dayanıklı ama gidip denize sokarsınız, bir şeyler yaparsınız. Çok ekstrem durumlarda, e, Yani o kadar da güvenmeyin diyor. Ama hani bu noktada böyle bir özelliğin I P altmış sekiz sertifikasının olması çok iyi bir artı. Hani üst segmentteki rakiplerde bu sertifikanın olmadığını görüyoruz. Sonuç olarak Sony Xperia Z beş Premium üç bin liralık, yani iki bin dokuz yüz doksan dokuz T L'lik bir fiyatı var. Ee, hani bakacak olduğumuzda güzel bir telefon. Çok böyle hani eleştirilebilecek, bu tarafı da çok kötü olmuş bir tarafı yok. Xperia Z beş için de dedim. Yani uzun zamandır Android tarafından ya şu da iyi olsaymış, iyi olurmuş dediğiniz çok bir özelliği yok. Gerçekten ortalama bir, yani ortalamanın üzerinde bir telefon. Bir grafik düşünün. Fiyatına göre her şeyinin ortalamanın üstünde olduğunu. İşte Sony Xperia Z beş oydu. Xperia Z beşi sevmiştik, beğenmiştik. Xperia Z beş Premium e, biraz bence e, sunduklarına göre pahalı. Evet, dört K ekranı ilk defa bu telefon sunuyor ama dört K'nın nimetlerinden sonuçta yararlanamıyorsunuz. Ee, yani Full H D çözünürlükle kullanıyorsunuz. Tamam, dört K destekliyor ama yani dört K yayın izleyemiyorsunuz. Bu neye benziyor? Şu anda dört K televizyon aldınız. Ee, normal yedi yüz yirmi p H D yayın izliyorsunuz. Onun gibi bir şey. Ee, hani bu noktada çok fazla bir farkını hissetmiyorsunuz. Ee, ayrıca yani farkı hissedebileceğiniz nokta daha büyük ekran var ve e, daha büyük bir bataryası var. Onun için beş yüz liraya fiyat farkı vermeye değer mi? O kullanıcılara kalmış. E, açıkçası Xperia Z beşten çok farklı bir karaktere sahip telefon değil. Sadece daha büyümüş, e, batarya performansı daha da arttırılmış. E, bu telefonda Snapdragon sekiz yüz on e, evet ısınıyor. Isısını da sizlere hissettiriyor. Anormal ısınmıyor ama e, doğrudan e, artık iki bin on altıya giriyoruz, girdik. E, yani sekiz yüz yirminin çıkmasına az bir süre kaldı. Hani üç bin lira gibi çok ciddi bir fiyat vermeden önce yeni nesil işlemcilerin geldiğinde bir e, düşünmek gerekiyor. Belki e, yeni bir Xperia Z altı modeli tanıtılacak vesaire vesaire. O noktada hani bazen akıllarda şüphe oluyor ama hani fiyatlara baktığımızda hani iki bin yedi yüz liraya sahip L G V ona baktığımızda örneğin hani bu telefon üç bin lira olabilir mi? Olabilir. Ya da diğer rakiplerine baktığımızda bu telefonun geri kalır bir yanı çok yok. Yani üç bin liralık fiyatı da çok çok uçuk değil. Ama dediğim gibi Xperia Z beş fiyat performans oranıyla daha dikkat çekiyor. İki telefon arasındaki farklılıkları, bu telefon artılarını, eksilerini incelememizde iyi bir şekilde değerlendirdiğimizi düşünüyorum. Artık karar kullanıcılara kalmış. Bir başka videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.